Kalbim zavallı bir kar tanesi. Çıkmaz sokaklara düşüp eriyorum. Issız gecemde yağmurun sesi. Zamansız ağladım biliyorum. Yüreğim içindeki bu yalnızlığı söküp atsa,
Aleykümselam Targıt, aleykümselam Egecan. Hoş geldiniz biraderlerim.
yarattığım masal diyarlara gideceğim.
Ne yapaysınız?
Yüreğim içindeki bu yalnızlığı söküp atsa, hiç korkmadan karanlığa bir mum yaksa, hayatıma bütün girenleri sileceğim. Kimse sana beni zorla sevde aşık ol demiyor. Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor. Yoksa ne nazara gelmiştim, çoktan göze gelmiştim. Senden daha deli kalbim var da düşman çatlatıyor. Kimse sana beni zorla sevde aşık ol demiyor. Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor. Yoksa ne nazara gelmiştim, çoktan göze gelmiştim. Senden daha deli kalbim var da düşman çatlatıyor. Seni öpmesi bile kabahat, senin olması bile kabahat. Sana aşık olana inat. Hepsi birbirinden boş, seni öpmesi bile kabahat. Senin olması bile kabahat. Sana aşık olana inat. Hepsi birbirinden boş. Ah. Kalbim zavallı bir kar tanesi. Çıkmaz sokaklara düşüp eriyorum. Issız gecemde yağmurun sesi. Zamansız ağladım biliyorum. Yüreğim İçindeki bu yalnızlığı söküp atsa, hiç korkmadan karanlığa bir mum yaksa, hayatıma bütün girenleri sileceğim. Kimse sana beni zorla sevde aşık ol demiyor. Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor. Yoksa ne nazara gelmiştim, çoktan göze gelmiştim. Senden daha deli kalbim var da düşman çatlatıyor. Kimse sana beni zorla sevde aşık ol demiyor. Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor. Yoksa ne nazara gelmiştim, çoktan göze gelmiştim. Senden daha deli kalbim var da düşman çatlatıyor. Seni öpmesi bile kabahat, senin olması bile kabahat. Sana aşık olana inat. Hepsi birbirinden boş, seni öpmesi bile kabahat.
Ne yapalım kardeşim, kumar oynamaya geldik.
Senin olması bile kabahat. Sana aşık olana inat. Hepsi birbirinden boş. Ah. Kimse sana beni zorla sevde
Aşık ol demiyor.
Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor. Yoksa ne nazara gelmiştim, çoktan göze gelmiştim.
Zora gelmiştik.
Senden daha deli kalbim var da düşman çatlatıyor. Kimse sana beni zorla sevde aşık ol demiyor. Allah'tan yüreğim çok temiz, ah kurşun işlemiyor. Yoksa ne nazara gelmiştim, çoktan göze gelmiştim. Senden daha deli kalbim var da düşman çatlatıyor. Seni öpmesi bile kabahat, senin olması bile kabahat. Sana aşık olana inat. Hepsi birbirinden boş, seni öpmesi bile kabahat. Senin olması bile kabahat. Sana aşık olana inat. Hepsi senden, hepsi benden, hepsi birbirinden boş.
Nerede la bu millet?
Kime soruyorum ayrılırken, aramıza girip ağlaşıyor. Tanıyamıyorum dostlarımı, bizi çöpe atıp anlaşıyor. Kime soruyorum ayrılırken,
Kanka bugün YouTube'da bir sıkıntı var herhalde ya. Benlik bir şey yok yani.
dostlarımı bizi çöpe atıp anlaşıyor. Seviyorsun her önüne geleni,
Bugün YouTube yayınlarında bir şey var.
değerini bileni.
Ben bir tane yayın açtım, onda da öyleydi. İkide bir yeniliyor dönüyor tekrar. Biliyorum biliyorum kanka, benlik değil ama. Ona yapabileceğim bir şey yok şu an.
Dönüyorsun bir acemi köleye,
YouTube'da bir sikkoluk var bugün. Diğer futbol yayınları falan filan da öyleydi.
aklanmaz. Sana bir önerim olacak hayatında.
F beş at bakayım, belki düzelir. Sayfayı yenile.
Canı da gönül aşkı yok edeni, efendini bir haddini bileni. Görünce gözüm aşkına gideni.
Herkes de öyle ya o. Ah. YouTube'da bugün bir şey var.
Görünce gözüm aşkla yok olanı, şaşasım geliyor.
Kısıtlama falan mı getirdiler acaba ya? Yayın aç kapa istersen. Kanka açayım da değişeceğini düşünmüyorum ya. Dur bakayım.
Tanıyamıyorum dostlarımı, bizi çöpe atıp anlaşıyor. Seviyorsun her önüne geleni, arıyorsun
Benim benim ben benim yayınla alakalı bir şey değil ya o.
da tabiata güvenip işe başlanmaz.
Çok mu kötü Eren? İzlenmeyecek gibi mi?
Diyorsun bir acemi köleye, güvenirsen her önüne gelene, yüzün aklanmaz. Sana bir önerim olacak hayatında. Mikropları
Çok donuyor yazmış Target.
aşkı yok edeni, efendini bir haddini
Amına kodumun YouTube'u ya.
gözüm aşkına gideni.
Beyler Twitch'ten mi açayım, ne yapayım ya? Bekleyin, Twitch'ten açıyorum, bekleyin.